Yeniden merhaba, ben İlkdoğu Karma Köşk Y K S günlüklerim arasında sizlere bir merhaba demek istiyorum. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz, nasıl geçiyor günleriniz? Bugün yedi Mart Pazartesi ve Y K S sınav parası yatırmanın son günüydü. Benim de bugün yatırdım, yani bugün yatırmak nasip oldu. Daha önceden yatırmak istedim ama bugüne kısmetmiş diyelim. Bugün indim Halk Bankası'na yatırdım. Biraz sıra da vardı açıkçası. iki yüz otuz lira hem T Y T hem A Y T iki sınava giriyorum. Ve biraz değişikti. Şöyle, şimdi ben parayı yatırdım. Ee, daha sonradan eski çalıştığım yer olan, yani yazın çalıştığım yer olan BİM'e gittim. Orada mesai arkadaşlarımı gördüm falan. Herkes inşallah sınavı kazanırsın diyor. Hakkında hayırlısı diyorlar. Duaları için herkese çok teşekkür ederim. Tabii size de çok teşekkür ediyorum.
Umarım bu sene gerçekten son senem olur. Bir hüsranı daha ne ben sizlere yaşatmak isterim, ne kendime ne de çevreme yaşatmak isterim. Çünkü burada bir şeyler paylaşıyoruz, bir şeyler ediyoruz. Umarım bu kanalda daha güzel günlere, daha güzel vloglara, bambaşka üniversite heyecanlarıyla dolu bir maraton çekmek de bana nasip olur diyorum. BİM'e gittim, oradan şoka gittim, Gratis'e gittim. BİM'den bir tane oje aldım. Gerçekten çok hani kısmete o denk geldi. Bu belki biliyorsunuzdur, geçen hafta falan gelmişti, böyle hani bir şeyler falan gelmişti. Evde hani şu an yeteri kadar ürünüm olduğu için açıkçası ekstradan para vermek istemedim. Çünkü o parayı brunch denemelerine yatırsam daha mantıklı olur diye düşündüm. Ben de gereksiz harcama yapmıyorum bu aralar. Özellikle ders için. Tabii ders için para yatırılır ama kozmetiğe çok gerek yok. Bunu çok istiyordum ancak kalmamıştı. Bir gittim baktım son bir tane kalmış. Herhalde benim nasibimiz, ben bu renge bayılıyorum. Yani şöyle gösterebilirim. Pembe metalik eşittir ilkdoğu, yani otuz beş numara. Almak isteyenler varsa kalıyor ya. Eğer çevrenizde çok fazla BİM varsa mutlaka kalıyordur. Bakabilirsiniz. Hem uygun fiyatlı hem de çok güzel. Bir de Gratis'e gittim. Gratis'ten iki tane ürün aldım. Bir tanesi bu beaulis'in çok denemek istediğim Form It fondöteni. yirmi üç liradan ben yüzde elli indirimde on iki yetmiş beşe falan aldım galiba. Bunu denemek uzun zamandır istiyordum. Bir türlü kısmet olmamıştı. Dedim yüzde elli indirim varken ihtiyacım da vardı çünkü malum sınav maratonu ve her yerim sivilce dolu. Bu arada yüz otuz beş light beige rengi bu şekilde. Bir tane de beş yirmi beşe indirimde far düşmüştü. Zaten ben bu beaulis'in farlarını çok seviyorum. Herhalde yavaş yavaş bütün seriyi tamamlayacağım gibi duruyor. Fireball var, Baby Room var. Bir tane daha renk var. Bu da hangi renkmiş bir bakalım. Cosmopolitan üç yüz altmış sekiz numaralı böyle soğuk bir renk. Makyaj koleksiyonumda böyle bir renk yoktu. Ben de alıp denemek istedim. Alışveriş videosunda sıkıştırdım. E maşallah bana diyorum. O zaman şimdilik benden bu kadar. Ben birazcık dinleniyorum. Daha sonradan da sizinle dersin başında görüşüyoruz. Hello, nasıl olmuşum? Kombinim. Evet, şimdi Y K S sohbeti videosu çekeceğim. Dersimi çalıştım. Kendime söz verdim. Bir saat çalış. Ondan sonra geç videonu çek dedim. Ve saçımı makyajımı yaptım. Şimdi Y K S sohbeti videosunu çekeceğim. Tabii siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Bakacağız artık. O zaman öncesinde neler çalıştığımı gösterip daha sonra da ben videomu çekeyim. Sabah videoyu açmadığım için şimdi göstereyim. Sabahtan trigonometriyi çalışmıştım bu şekilde. Mert Hoca'dan dinliyorum. Ee, çünkü hani vaktim yok. Dolayısıyla kitap üzerinden işaretliyorum ve anlamaya çalışıyorum. Bakalım. Şimdi ise Türkiye'nin ekonomi politikalarını yazdım bu şekilde. Ve bir de Türkiye ekonomisinin sektörel dağılımını yazdım. Ben ilk bunu çalıştım çünkü nerede kaldığımı unutmuşum. O yüzden önce bunu çalıştım. Şimdi bunu çalışıyorum. Şimdi videomu çekeceğim ve daha sonradan devam edeceğiz.
Feeling like I'm Batman, riding like my last chance. This Gotham City, you could go and call me Batman. I roam the night, saving hoes that are enemy. Louis belt 'em out, could pay a couple your utility. You see what time it is? It's time to buy the wall. Cause these fine ass girls came from mighty far. And these local ass ratchets just gotta have it. I call them rappers ass bouncing, cause all these carrots.
İşte bu kadar. Türkiye'nin ekonomi politikaları ve Türkiye ekonomisinin sektörel dağılımını da bitirdik. Nerede kaldık? Türkiye'de tarım. Şimdi beş dakika mola, daha sonradan tarih dersim. Ben tabii paragrafı bugün es geçtim çünkü bugün hani bankaya para yatırmaya indim çünkü bu sınav parası için. Orada vakit kaybettiğim için paragrafı es geçtim. Belki akşamüstü vaktim olursa paragrafı şey çalışabilirim. Şimdi ben tarih çalışacağım. O zaman tarih dersinde görüşürüz. Tekrardan masanın başındayız. Şimdi sıra geldi A Y T tarih çalışmaktayız. <laughs> Uyumlu şeyleri çok seviyorum ya. Şimdi sizlerle beraber İslamiyet'in doğuş ve ilk İslam devletlerine geçiyorum. Bir önceki konum olan ilk Türk devletlerinde soru çözümü yapmadım. Aslında şu an onu da yapabilirdim. Ama akşamüstü boş vaktim olduğunda soru çözümü yapabiliyorum yani. Çok böyle matematik tarzı bir şey değilse. Hoş matematik de olsa yapılıyor ya. Ama konu anlatımı gündüz sanırım daha iyi çalışıyor. Çünkü akşam vakti kafama açıkçası pek bir şey girmiyor. Ama soru falan çözdüğümde biraz da iyi oluyor. Neyse, karma karışık konuştum değil mi? Biraz da yine üşüyorum ya. Hep üşüyorum. Sözde Mart ayında değil mi? Mart ayı dediğim ilkbahar gelmiştir. Çiçekler açmıştır. Hava cillop gibi ısınmıştır. Ne oldu? İki haftadır yaklaşık buz gibi havada donduk kaldık yani. İnşallah Mart sonuna doğru daha da her şey güzelleşir. Hadi o zaman çok lafı uzatmayalım. Gelin sizlerle beraber İslamiyet'in doğuşu ve ilk İslam devletlerini çalışalım. İnşallah yapacağız. Hadi bakalım. Ben süreyi kurmayı unutmuşum. Dolayısıyla kırk dakika yerine kırk beş dakika çalışmışım. O zaman şimdi beş dakika mola. Daha sonradan Bedir Savaşı'yla devam ediyoruz.
Bize birazcık mola veriyoruz. Berfit hoş geldi. Yemek hazırlayacağım. Ne hazırlayayım? Spagetti ile patates kızartması en çok sevdiğim şey. Bu saçın bu hali ne böyle? Neyse. Hadi o zaman ben biraz yemek hazırlayayım. Daha sonra yeniden görüşürüz. Yuklayarak da olsa kırk dakika edebiyat çalıştım. Bu da başlangıç. <laughs> Şu saçımın haline bak. Neyse. Öğrencilerin bence yüzde doksanı böyledir diye düşünüyorum. En azından benim böyle. Şu tipe bak. Bu ne ya? Neyse. Selam. Bir sonraki günden bildiğiniz gibi sabah saat yedi yirmide kalktım. İlk ders olarak edebiyat çalışmak istedim. Hafıza teknikleriyle milli edebiyat çalıştım. Ama unutmuşum ki ben meğersem Batı edebiyat akımlarındaymışım. Olsun, milli edebiyatla ilgili de güzel kafamda kodlamalar oluştu. Mesela şey hatırlıyorum. Rıza Tevfik Bölükbaşı, Feylesof Rıza, kızı vardı mesela, ona Serabı Ömrüm diye sesleniyordu.
Ondan sonra Ziya Gökalp, Kızıl Elma, Altın Işık vardı. Bir de ne vardı? Zafer Yolunda eserleri vardı. Daha sonra mesela Halide Edip Adıvar. İşte Sinekli Bakkal. Orada bir çocuk vardı, Ateşten Gömlek. İşte annesi vardı, ütü yapıyordu falan. Oradan bir şeyler aklımda kaldı. Her neyse, şimdiki konumuz Batı Edebiyat akımları. Bu arada bugün sekiz Mart Kadınlar Günü. Başta annem, daha sonra kendim, sonradan da sizin Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Umarım ülkemizde bu tür hani olumsuzlukların, kadınlara karşı olumsuzlukların son bulacağı günlerimiz geçer temennisiyle videomuzu açıyorum. Hadi o zaman yine sizlerle beraber Batı Edebiyat akımlarını çalışalım bakalım. Sınava son yüz iki gün kaldı. Bir tık gerginim ama bunu da halledeceğim. Bunu da halledeceğim. Ne diyoruz? İnadına hayaller. on dakikalık mola veriyoruz. Edebiyat dersimizi tamamladık. Batı edebiyat akımları. Şöyle gösterebilirim. Romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm ve en son ekspresyonizmde kaldım. Sıra geldi. Bakıyorum bir diğer dersime. Şu an geometri dersim varmış. Hadi o zaman sizlerle beraber geometri çalışalım. Özel üçgenlerde trigonometriyi bitirdim. Şimdi yeni konuya geçmedim. O yüzden şimdi soru çözümü yapıyorum. Yapılacak bayağı bir sayfam var. Bu sayfaları bitirmeden yeni konuya geçmek istemiyorum. Çünkü bir sonraki konu üçgenin yardımcı elemanları, daha sonradan çokgenler, yani farklı bir konular geliyor. Umarım yapabilirim. Biraz anladım, biraz anlamadım. Birazcık karmaşık geçiyor. Neyse, ikinci dersinde soru çözmeye devam edeceğiz.